Evet arkadaşlar, şimdi kılavuz çizgileri oluşturma ile ilgili videoyu düzenleyelim. Şimdi öncelikle bizim kağıdımızda bilmemiz gerekenler arkadaşlar. Öncelikle şu kısımdan başlayıp içeriye arkadaşlar, tam şöyle çizgiyi sıfıra getirecek şekilde içeriye arkadaşlar önce 2 santim geliyoruz. Şöyle tam sıfırlayalım. Evet. Önce 2 santim geliyoruz. Çizgimizi atıyoruz. Sonra 1 santim daha geliyoruz. Çizgimizi atıyoruz arkadaşlar. Bu 1 santimlik çizgiden başlayıp 8 santim geliyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8'e geldikten sonra tekrar çizgimizi atıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar ikinci kılavuz çizgimizi çizebilmek için şu 8'den başlayıp 8 milim geliyoruz arkadaşlar. Yani her birinden sayıp 8 geliyorsunuz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8'e geldikten sonra arkadaşlar işaretimizi 8'e de koyuyoruz. Sonra burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şu. Şu en son çizdiğim 8 milim, yani şu iki aralığı çizdikten sonra arkadaşlar şurayı tam şöyle sıfırlamaya çalışın arkadaşlar. Yani şöyle mesela 52 görüyorsunuz. 52 tam burası sıfırladıktan sonra tekrar 8 geliyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tam şu noktaya geldi arkadaşlar 8. Ondan sonra çizgilerimi belirttikten sonra arkadaşlar T cetvelimi ya da sizde T cetveli olmadığı için ben T cetvelsiz göstereceğim. Diyelim biz şunu kullanıyoruz arkadaşlar. Ya da 45'li de kullanabilirsiniz, fark etmez. Ya da şunu kullanalım daha iyi. Şimdi çizgimiz belli, bizim düz çizgimiz. Arkadaşlar düz çizgimize yerleştirdikten sonra bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar şöyle daha rahat göstereyim. Yerleştiriyorum arkadaşlar. Şunu sabit tutuyoruz. Ve şunu hareket ettiriyoruz arkadaşlar. Tam şuraya geldiğimizde arkadaşlar çizgimizi hafif çekiyoruz arkadaşlar. Çok kalın çekmenize gerek yok. Çizgimizi hafif çektik. Sonra geliyoruz arkadaşlar ikinci çizgimize. Bu çizgimizi de çektik. Geldik şuraya arkadaşlar. Tabii ben biraz şöyle şunu biraz daha düz çekelim. Kalemi oynattığımız için işte hafif çekmemizdeki neden bu. Silmek rahat olsun arkadaşlar. Koyu çekerseniz sildiğinizde iz bırakır. Evet, yerleştirdim arkadaşlar. Buranın düz olmasına dikkat ediyorsunuz. Yerleştirdim arkadaşlar.
Çektim. En son şunun oynamamasına dikkat edin arkadaşlar. Şimdi en son geldim arkadaşlar. Tam şuraya geldim. Ve son çizgimi çekiyorum. Arkadaşlar dikkat ederseniz kılavuz çizgilerimin aralıklarını oluşturdum. En son şuradan arkadaşlar şu kağıdın bittiği yerden 1 santim aşağı gelin arkadaşlar. Onu da nasıl yapacaksınız? Yine bunu sabit tutun arkadaşlar. Tam şu çizgi üzerinde örnek vereyim. Kağıdı sıfırladık ya. Tam çizginin üzerine geldik. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada, hatta şunu yapayım daha rahat olur. Şurada diyelim tam 2'yi kağıda sıfırladım mesela. Şu 2'yi kağıda sıfırladım. Şuradan arkadaşlar, şuradan şu kısımdan aşağı 1 santim iniyorsunuz. Şurada çizginizi belirtiyorsunuz. Aynı şekilde bu kısımdan da gelin. Bu şekilde arkadaşlar. Aşağı 1 santim inin, çizginizi belirtin. Sonra şu iki çizgiyi birleştirin arkadaşlar. Bu da sizin sınır çizginiz olsun. Şöyle. Evet. Şurada gördüğünüz gibi şu iki çizgiyi birleştirirseniz <clears throat> sizin sınır çizginiz olur arkadaşlar. Biraz koyu çizdiğim için görüyorsunuz. Evet. Şöyle. Ondan sonra bunları buraya birleştirin arkadaşlar. Şu şekilde. Şu şekilde. Ve en son burası. Arkadaşlar şu arayı silebilirsiniz. Boşluk kalacak şöyle. Evet. Şimdi geldik diğer kısma arkadaşlar. Yine gönyemizle dik yüzeyi oluşturmak istiyoruz. Yani gönye değil de şunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu tekrar yerleştirdim buraya arkadaşlar. Şimdi benim şu en üst noktamdan başlıyorum arkadaşlar. Şuradan başlıyorum. Artık çizginiz var, gerçi yerleşmeye gerek yok. Şöyle. Diyelim tam sıfıra yerleştirdiniz. Mesela 23'ü ben baz aldım. Siz de alabilirsiniz artık. Mesela şöyle diyelim ben 23'ü baz aldım burada. 23'ü baz aldım. Tam çizgimi sıfırladım arkadaşlar. 23'ü baz aldıktan sonra arkadaşlar dikkat ederseniz saymaya başlıyorsunuz. 23'ten aşağı doğru iniyorsunuz arkadaşlar. Kaç inmeniz gerekiyor? 6. Sayıyorum arkadaşlar. 23 tamam.
1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tam şu uzun çizginin yanındaki yerden 6'yı gösteriyorum arkadaşlar. 6'yı çizdim. Sonra arkadaşlar 3 boşluğum olacaktı. Yine sayıyorum 6'dan. 1, 2 ve 3. Boşluğumu oluşturdum. Buraya çizgilerinizi koyun. Tekrar sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurada en son yerleştirdiğiniz yer 9 ya. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tam şuraya denk geliyor arkadaşlar. Ondan sonra tekrar 3 sayıyorum. 1, 2, 3. Şuraya denk geliyor. Sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şuraya denk geliyor. Bu şekilde aşağıya doğru gidiyorsunuz. Yani burası 6, burası 3. Burası 6, burası 3. Burası 6. Örnek vereyim, sayıyorum yine. 1, 2, 3. Burası 3. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası 6. Şöyle. Bu şekilde çizimlerinizi belirtiyorsunuz arkadaşlar, çizeceğiniz yerleri. Ondan sonra yapacağınız işlemse şu cetvel yardımıyla arkadaşlar bu sefer 45'liğinizi sabit olarak şuraya tutturuyorsunuz arkadaşlar. Şu kısımda sabit tutturmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar tam. Şöyle daha rahat olur hatta. Şu kağıdın sıfır noktasını kullanabilirsiniz. Şu kağıdın sıfır noktasına yerleştirdikten sonra arkadaşlar bunu sabit tutuyorsunuz. 45'liği kullanmanız daha iyi. Evet arkadaşlar. Hatta şunu şöyle yapalım. Bu daha uzun olduğu için. Şunu yerleştirdim arkadaşlar. Evet. Dik yüzeyimi elde ettikten sonra arkadaşlar bak dikkat ederseniz tam 6'yı çizdiğim noktaya getiriyorum arkadaşlar. 6'yı çizdiğim noktaya getirdim. Dikkat ederseniz arkadaşlar tam şuradan. Şuradan çizgimi hafif çiziyorum. Buraya ve şuraya. Sonra aşağı indiriyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz boşluğu göstereyim. 3 tam şurası. Şuradan çekiyorsunuz. Şöyle çekiyorsunuz. Ondan sonra tekrar aşağı indiriyorsunuz arkadaşlar. 6'ya geldiniz bakın. Şöyle. 6'dan çekin. Şöyle. Ondan sonra aşağı indirin arkadaşlar. Şu şekilde boşluğunuzu oluşturun. Ben şöyle birkaç tane çizeceğim. Siz artık evde en alta kadar çizersiniz böyle. Şöyle. Ve şöyle.
Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ettiriyorsunuz aşağı kadar. Şimdi arkadaşlar buraya büyük, buraya da küçük harfleri çiziyorsunuz. Yani şu iki kılavuz çizgisi arası, örnek vereyim mesela şuradan başlayın. Buraya A söyleyin mesela. Buraya B. Buraya C. Buraya D. Bu şekilde devam ettirin. Şu küçük harfte dikkat etmeniz gereken nokta arkadaşlar, şu iki çizgi arası, şu, şu, şunla şu, şunla şu. Yani şunların tam orta noktasını belirlemek. Şu orta noktalarını. Onu da yine aynı şekil şuraya yerleştiriyoruz arkadaşlar pergelimizi. Pergel diyorum, gönyemizi. Gönyemizi yerleştirdik arkadaşlar. Evet. Tam sıfıra denk getirdik. Ondan sonra arkadaşlar sayıyoruz bakın. 1, 2, 3 tam şuraya denk geliyor. Sonra bunu kaydırın. Tekrar sıfırı buraya getirmeye çalışın. Şöyle daha net görünsün. Bakın arkadaşlar. Ben sıfırı yerleştirdim. Saydım. 1, 2, 3. Sonra bunu kaydırın. Tam şuraya getirmeye çalışın. Yani şuraya, şuraya, sonra buraya. Ondan sonra şuraya. Yani şu baş kısımlara getirmeye çalışın. Buraya getirdik arkadaşlar. Boşluğu atladıktan sonra tekrar 3 sayıyorum. Sıfırlayalım. 1, 2, 3. Buraya getirdim. Tekrar 3 sayıyorum arkadaşlar.